Değerli basın mensupları, siyasi partilerimizin burada bulunan Gelecek Partimizin Genel Başkan Yardımcısı, Saadet Partimizin değerli milletvekili, İYİ Partimizin değerli milletvekili, isimsiz, ruhları gönülleri burada olan ama cismen burada bulunmayan milyonlarca insanımızın sesi olmak adına bir haykırışı hep beraber seslendirmemiz gereken günde işte buradayız. İnsanlık tarihinde insanlığın yüzünü kızartacak zulümlerin icat edildiği Çin devletinin Uygur kardeşlerimize uyguladığı bu zulme asla ve kat'a sessiz kalabilme imkanımız yoktur. Orada yapılanların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Adeta bir soykırım uygulanmaktadır. Bu acı gerçeği reel politiktir diyerek, siyasi ilişkilerdir diyerek, ekonomik ilişkilerdir diyerek hiç kimse perdeleyemez. Hele hele Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla perdeleyemez. Başka ülkelerin, başka milletlerin, başka devletlerin ne dediği değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin ne dediği önemlidir. Orada yaşayan kardeşlerimiz başka milletlerden değil, Türk milletinden ses beklemektedir. İşte bugün <clears throat> belki burada daha fazlasıyla Türkiye'nin her noktasında Türkiye'yi ziyareti vesilesiyle Çin Devleti'nin Dışişleri Bakanı'na, Çin Devleti'ne, temsilcilerine, yüzlerine haykırmalıyız. Burada bizi üzen <clears throat> vukufiyetli ifade edildi. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yanda Birleşmiş Milletler'de vicdan siyaseti diyeceksiniz, dünya beşten büyüktür diyeceksiniz, o beşin birine sessiz kalacaksınız. Diliniz lal olacak, kulaklarınız sağır olacak, gözleriniz görmeyecek. Bizi üzen esas budur. O nedenle bugün Türkiye'de güya tarihin en milli koalisyonu var ama Türk milletinin <clears throat> Kıbrıs davası gibi, Azerbaycan davası gibi bir Doğu Türkistan davası var ve bu davanın sahibi maalesef öksüz kalmıştır. Milyonlarca insanımızın sesi olarak buradan haykırıyoruz. Eğer Çin samimi ise, Sözünün gereğini yapacak ise Türkiye'nin teminatı altında bu taleplere cevap vermelidir. Orada insanlık tarihinin bir kez daha ifade ediyorum, yüzünü kızartacak zulümlerin icat edildiği o topraklarda yaşanan bu soykırıma asla ve kata sessiz kalamayız. Türkiye'de bir başka üzüntümüz de Türk milletinin hiçbir ferdi orada yaşanan zulmü yüreğinin dışında hissedebilme şansı yoktur. Eğer Türkiye'de Çin'in tezlerini seslendirenlere açık yüreklilikle söylüyorum, Türk milletinin meslu mensubu asla ve kata olamazlar. Taşların bağlandığı, köpeklerin serbest bırakıldığı gibi Türkiye'de de maalesef bu sesi yükseltmek isteyenlerin ket vurulduğu böyle bir dönemde buradaki varlıklarıyla tüm siyasi partiler ama Anadolu'nun, Trakya'nın sesi olarak bu zulme sessiz kalmayacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Çin devletinin zulmü ne kadar büyükse bu milletin vicdanı onu yenecek kadar büyüktür. Haklı davanın sahibi olmak bizi büyük yapar. İşte bu hisle buradayız. O nedenle şairin dediği gibi, Azerbaycanlı şairin yükselen bayrak asla inmez dediği gibi bu gök bayrak asla inmeyecektir. Bu zulme sonuna kadar milletin asli sahipleri Türkiye'de sahip çıkacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sahip çıkacaktır. Ben de vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.